Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için fırında patlıcan musakka tarifim var. Ama bu kez ben kemer patlıcanlı değil de bostan patlıcanı ile yapmak istiyorum yemeğimi. Bir adet bostan patlıcanım var burada. Alacalı soyduğum, böyle yuvarlak şekilde doğradım ve tuzlu suda bekletiyorum şu an. Onlar beklerken ben de kıymalı harcını hazırlamaya geçiyorum. Kıymalı harcım için üç yemek kaşığı sıvı yağımı tavama aldım. Bir diş sarımsağım var. Burada bir adet de kuru soğanım var. Küp küp doğradım. Tavama alıyorum. Ve soğanlarımı kavurmaya başlıyorum. Şöyle rengi değişene kadar, biraz yumuşayana kadar soğanlarımı kavuracağım. Kavrulan soğanlarımı bir adet de yeşil biber ekliyorum. Onlarla birlikte karıştıracağım bir sürede. Soğanlarım ve biberlerimi de kavrulduktan sonra iki yüz gram kıymamı ekliyorum. Kıymamı da güzelce kavuracağım. Kıymalarım da kavruldu. Şimdi bir adet küp küp doğradığım domatesimi ekliyorum. Bunu da birkaç dakika kavuracağım. Domateslerimi de kavurdum. Şimdi bir tatlı kaşığı dolusu domates salçam var. Onu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Salçam da kavruldu. Şimdi tuzumu, pul biberimi ve karabiberimi atıyorum. Birkaç dakikada baharatlarıyla kavuracağım.
Evet, son olarak da ince ince doğradığım bir tutam maydanozumu ekliyorum. Ve artık tavamın altını kapatıp kapağını da kapatıyorum. Kıymalı harcım hazır. Evet, kızartma yağlı tavama aldım. Patlıcanlarımı da bol suyla duruladıktan sonra peçeteyle biraz kuruladım. Şimdi kızartmaya başlıyorum. Evet, patlıcanlarım hazır. Kıymalı harcım hazır. Şimdi üstlerine kıymalı harcımdan koyuyorum. Kıymalı harcımı da güzelce koyduktan sonra ince ince dilimlediğim kaşarlarımı şöyle üzerlerine kapatıyorum. Ve şimdi salçalı sosunu hazırlamaya başlayacağım. Salçalı sosum için iki yemek kaşığı sıvı yağımı tavama aldım. Bir yemek kaşığı salçamı ekliyorum. Ve salçamın kokusu çıkana kadar kavuracağım. Evet, salçamı da kavurdum. Şimdi bir su bardağına yakın suyumu ekliyorum. Bir çay kaşığına yakın tuzumu ekliyorum. Ve suyumu şöyle bir kere kaynasın, altını kapatacağım. Salçalı sosumu da yemeğime ekledim. Son olarak şöyle toz biber üzerlerine serpiştiriyorum. Ve önceden ısıttığım iki yüz derece fırında kaşar peynirlerim eriyip kızarana kadar yemeğimi pişireceğim. Evet arkadaşlar, fırında patlıcan musakka yemeğim hazır. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.